Selam. Bugün salatalık kimchisi yapıyoruz. İzle. Malzemeler: hıyar, leğen, kaya tuzu ve su. Önce burada değişik bir tuz buldum. Önceki hıyarımızı ıslatıyoruz. Kabımın içinde su var ve bunu içinde luk luk yapacağım, yani yıkayacağım. Tamam, şimdi ıslattım. Buradaki kaya tuzlarımı alabilirim. Ve ovalaştırabilirim. Nasıl bir kaya tuzu hiçbir fikrim yok. Sonra burada marka, yani telif hakkı yemesin diye marka göstermiyorum. Ay Allah, marka gözüktü. Telif yemeyin lütfen. YouTube abonelerimi çekme. Bunu tuzluyorum. Şimdi tahtamı aldım. Hıyarımı koyuyorum ve bıçakla şimdi bunu böyle yapamadım. Neyse. Çok ağırlıyım. Kesiyorum. Oy. Su alayım. Hıyar doğrama challenge. Da ben bu işi yapamıyorum. Neyse, biraz fazla yaparım. Bir tane daha hıyar alırım. Da bıçak kesmiyor. Ben bunları kestim de olmadı biraz. Yeni hıyara geçelim. YouTube'a bakıyorum nasıl hıyar kesiyorlar onu. Arkadaşlar, havuçları soyun, yani yıkayın, soyun. Sonra böyle şöyle bir aletle böyle yapmanız daha normal. Ben böyle yaptım. Sonra buna geçtim. Şimdi yeşil soğanları böleceğim. Çok heyecanlıyım. Belki çok olursa zor olacak. Yeşil soğanı büyük bölmemiz gerekiyormuş. Sonra soğanı böleceğim. En kötü tarafı burası. Ama yeşil soğanı biraz son böyle şey yaptım. Gözüm acayip yanıyor. O soğanı da şey yapın. Onu öncelikle durun bir dakika, şurasını almamışım. Böyle ortadan bölün dedi. Sonra küp küp yapın dedi. Arkadaşlar şimdi diyoruz. Arkadaşlar kaydı almamış. Pul biber. Birazcık tuz. Sonra üstüne sirke. Finish. Hot buz. Sonra şeker bir çay kaşığı. Arkadaşlar sonra üzüm sirkesi koyuyorsunuz. O da 2 çay kaşığı kadar. Yarım saat buzdolabında bekliyoruz. Deneyeceğiz. Böyle gözüküyor. Açalım. Sonra deniyorum. Acı.